Herkese selam, ben Ketu. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Roblox'ta Blox Fruits'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar en son token güncellemesinde ve canlı yayında biliyorsunuz ki oynamıştım. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar Yeti hala bu odayı terk edemedik biliyorsunuz ki. Ay durun bir dakika. Oyunun sesi çok yüksek, kapatayım. Oyunun sesini buradan da kapatayım. Allah! Ay <laughs> arkadaşlar ben de bir anda heyecan yaptım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Blox Fruits'a bu adada kaldık hala. Bu sefer ama artık bugün artık bu adayı bitiriyoruz. Şuradaki Yeti'yi keserek. Yeti'yi öldürürsek yapabiliriz. Allah. Ya Snowman sen de karışma aradan. Git çekil. Allah öldük. Tamamdır. Şimdi bir dakika vuralım bir. Öl bakalım. Aha. Devam devam arkadaşlar, bunu öldürdükten sonra artık bu odadan gerçekten kaçıyoruz. Çünkü bayağıdır buradayız. Ya bir çekil kardeşim, çekil kardeşim. Al bakalım. <laughs> Bu boss bayağı güçlü olsa da beni öldürecek kadar güçlü değil. Arkadaşlar son atışlarımız. Ay durun. İşini bitirdik işte bu. Yes, 120 level olduk. Sonunda bu odadan kaçıyoruz arkadaşlar. Hemen kendimizi güçlendirelim. Tamamdır. Itemlardan abla spin vardı bize değil mi? Evet, şimdi nereye gidiyoruz? 800 mil uzakta, hadi bakalım. Şeyi attım arkadaşlar. Light fruit'umuzla hemen oraya gidiyoruz. Giderken mi fruit spinlesek mi ya? Yapalım mı? Durun, bize ne kadar summer token var? Aa, 425, 500 tane istiyordu değil mi? Bir tane fruit spinlemek için. Neyse, yapacak bir şey yok. Hazırsanız gidiyorum. Bu arada bir tane görev... Ay yok, orası burası değildi. Burasıymış arkadaşlar. Neresi olduğunu tam bilmiyorum da. Hadi bakalım. Buraya geldik. Görevlerimizi tekrardan yapmaya. Marine Fortress. Marine Kalesi diye bir yer. Bak burada birisi var. Şimdi görev verici kişinin yanına geldik. Marine. Chief tam 8 tane Chief Petty Officer öldür. Vice Admiral için 130 level olmamız lazımmış. Vice Admiral kim? Nerede? Nerede arkadaşlar? Boss nerede? Galiba şu an ha buradaydı da boss daha spawnlanmamış. Tamam, biz önce bir şunlarla işimizi halledelim de bu ara... Aa, bana vuramıyorlar, çok güzel. Şu anda öldürmeye başladım da arkadaşlar. 2x XP koddan acaba biz bir tane şey alsak mı? XP kodu alsak mı iki kat veren? Tamamdır arkadaşlar, kodu aldım. 20 dakika boyunca 2 kat XP kod. Şimdi kasılmaya devam. 8 tane öldürmemi istiyor. Tabii ki de biz de öldüreceğiz. Bak killerimi çalma noob lütfen. Ha bu bir dakika, bu 20 levelin altındaymış, tamam.
Öldü zaten. <laughs> Tamam. Biz şimdi bunları öldürmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar Light'ın yeni özelliğini hala açamadık. 80 önce açılıyormuş. Biz bayağı bir yol alacak o zamana kadar. Neyse. Şimdi buradan gördüğünüz gibi 61 tane şey, 61 level şu anda. Biz de görevimizi bitirelim. Bitirince bayağı şey gelecek de Vice Admiral nerede acaba? Shop'ta bir şey yok. Gifts'lerde de bir şey yok. Neyse. Niye bakıyorum ki? Ve bu öldürmeyle bitirmiş olduk. Kaç level olacağız? 124 leveliz. Tamam, iyi, çok güzel. 4 puan veriyoruz. Tamam. Hepsi eşittir 120 oldu. Devam. Bu arada auramızı da ne kadar çok kullanırsak o kadar da güçleniyor arkadaşlar. Arkadaşlar az önce farklı bir server'a geldim. Bu kim? Arkadaşlar bu kim? Buraya boss gelmiş. Aa abi canı kaç bunun? Ben bunu nasıl yok edeyim? Arkadaşlar öldüm. Ne kadar vuruyor bu be? Ben nasıl görev alacağım şimdi? Yardım. Biri bunu öldürmeme yardım etmeli. Onu oradan çekelim arkadaşlar. Kaçmam lazım. Abi bu kim böyle? Hala beni gördü mü? Allah vallahi geliyor arkadaşlar. Görev yapmam gerekiyor bacı. Hemen. Aa, nereye gidiyorsun oğlum? Orada değilim ki. O neyse. Arkadaşlar o orada adam öldürür. Yani ne yapıyorsa yapsın da bizim görev yapmamız lazım da. Bu kim oğlum ya? Git. Yani acaba öldürürsek ne verir? Aa gitti. Arkadaşlar az önce kayboldu. Galiba onu kimse vurmadığı için kayboluyor arkadaşlar zamanla kimse vurmayınca. Ben bu arada az önce görev almayı unutmuştum. Şunları da yükseltelim. Devam. Acaba biz ne zaman böyle ne zaman oyunun en iyileri oluruz? Daha 125 leveliz arkadaşlar. Onlar da 1000 levelden fazla. Ve görev tamamlandı arkadaşlar. 130 ya 130 yapamadık. Tamam. Şunları bir yükseltelim. Ay durun, yanlış numara aldım da. Arkadaşlar 130 yapınca adamla kapışabiliyorduk da. Durun ya, görev almadan direkt tamamlayayım şu görevi. Ve evet arkadaşlar oluyor da acaba o Vice Admiral geldi mi geri? Ona bakayım. Evet 130 level arkadaşlar. Yeni görev alabiliriz. 130 yapalım bunları da. Hazır mısınız? O boss'u yenebilir miyiz acaba? Vice Admiral. Görevi aldık arkadaşlar. Bakalım yerinde mi? Aha burada. Ben ne haber? Seni öldürmeye geldim. Ama galiba arkadaşlar bu çok güçlü oldu. Abi canı hiç gitmiyor. Bu ne?
Bu Yeti'yi ben daha yenemedim. Bu ne? Abi bundan uzak durmamız lazım. Yakından böyle kapışmak hiç mantıklı olmaz arkadaşlar. Bir kere vurup kaçabilir. Allah. Ne kadar hasar yapıyor böyle, böyle savaşacağız. Acaba durun bir dakika. Üst burada merdivene tırmanıp yok kaçamam. Ama onu birkaç şeyle yapmamız. Aa, oradan dalamıyor bana. Bir dakika, şuradan saldırsam. Aha, bedava saldırma yeri diyecektim. Değilmiş. Nerede? Aha. Ağacı üzerine ya böyle ağacı başına yıkarlar. Oh. Gelemiyor mu? Aa, durun şurada altın sandığı alalım. Altın sandığının alma sırası değildi. Para almanın sırası da. Oy ya, üzerine yapamadım adamın. Al. Al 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 al, böyle ölürsün işte. Ya adam ya öldürdü beni. Çok yakındım onu öldürmeye. Canım o kadar. Hemen doğmadan öldürmem gerekiyor. Gel buraya. Auramızı da açalım. Al sana. Ay. Ve işini bitirdik arkadaşlar. 3250 bounty verdi. O bir leveller geliyor. Hadi bakalım. 35. 35 level yolladı. Tamam. Şurayı 5-5 arttıralım hemen. Çok iyi. 135 oldu. Şimdi başka bir server'a girip bekleyeceğim gelmesini. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi boss geldi. Tekrardan bunu öldürmemiz lazım da. O light fruit'umuz 74 mastery olmuş. Çok iyi. Arkadaşlar hazırsan bu boss'un da işini bitiriyorum. 5 5 5 5. Hadi öl, öl artık ya. Öl. Heh, tamam. Hadi 100 140 level olduk da. Aa. Niye? Kaç level olmamız lazım bir sonraki oda için? <laughs> Hiçbir fikrim yok da tekrar öldürelim. Arkadaşlar başka bir serverda girmiştim. Bu boss'un da işini bitirdim. 145 level olduk. Acaba kaç level olunca <clears throat> geçeceğiz? Bilmiyorum da. Abi bir dakika, biraz daha verelim, tamam. Aslında durun arkadaşlar. Ben ormana gidip bir tane fruit spinleyeceğim. Paramıza bakın. İnşallah güzel bir şey çıkar. İnşallah. Hadi bakalım. Şimdi buraya geliyoruz. Geldik. Şimdi alsanız bunu öldürüyor. Hadi bir tane alıyorum. Al. Ay bir dakika. 46.600'ü alıyorum. Hadi güzel bir şey gelsin lütfen. Ve hayır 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 hayır. Hayır ya. Aa, da ya. Öf. İstemedim bu ya. Çok kötü bir ya, bak iğrenç bir şey çıktı ya. Al, çap çıktı. İğrenç. Git ya. Öf, ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Ya arkadaşlar durun bir dakika. Ya artık 2 saat bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. İnşallah bakın bu level bitince umarım 100 150 level oluruz İnşallah. Bence oluruz. Abi adamın canı azalmadı. Yuh.
Evet arkadaşlar, bunun da işini bitirdik. Hadi 150. Yes, işte bu kadar. Yeni yer açıldı arkadaşlar. Çok güzel. Bakalım nereye gidiyoruz bakalım. 700 şurası, tamam. Hadi bakalım oraya. Aha, gökyüzüne çıkıyoruz. Çok güzel arkadaşlar. Aa, gökyüzünde de kapışılıyor, doğru. Bu 500 level olunca da arkadaşlar şu gökyüzü şuraya çıkacağız. O 500 level olunca orası. Bayağı var daha oraya. <laughs> Buradan sonra sanırım mahkemeye gidiyoruz. Mahkeme veya kolezyum. Bir yerler var da bilmiyorum. Burası mıydı? Ha yok, burası değil. Burası ışınlanma yeri. Şimdi bir dakika. Gidelim şuraya. Gidip böyle basıyorum. Evet, görev yapacağımız kişi burada. Bakalım. Aa, kapıyı kırabilir miyim? Kapı kırılmıyor mu? Şurada bir kapı vardı da arkadaşlar. İçeri girebilir miyiz acaba? Giremiyoruz. Evet. Aa, burada elmas sandık var. Güzel. Aha bak. Masters. Aha, katana veren kişiler var. Bisento. 1 milyon mu? Ya bırak ya. 400 bin dolara bir kılıç var. Yok arkadaşlar. 1 milyon çok ya. Neyse arkadaşlar. Ve aslında bir sonraki videoda da burada kapışırız. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Bugün Blox Fruits'a kaldığımız yerden devam ettik. Yeni bir adaya geldik. Ve işte devam ettik yeni bu adaya gelip. İkinci bölümde bu arada da devam edeceğiz. Ve Light'ın yeni özelliğini açacağız. Ve inşallah 200 level olur. Şu an 150'yiz. Neyse, umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz her zaman gibi video beğenip paylaşımlarınıza destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize dikkat edin.